Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu su, ses ve deprem dalgaları olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 3 adım TYT Fizik, Su, Ses, Deprem Dalgaları 3. adım testi olacak sevgili arkadaşlar. Daha önce ilk iki adımı çözmüştük hatırlarsanız. Ben buraya linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar oynatma listesinin. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bu kitaba ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımlı bulabilirsiniz ki arkadaşlar bu konu kitabımızda 14. ünite olarak yer alıyor. Toplamda 18 ünite var. Bunların tamamı bu söylediğim bu 14. ünite, 18 ünitenin tamamını söylediğim bu oynatma listesinde bulabilirsiniz. Ben özellikle daha fazla dalgalarla ilgili soru çözeceğim diyen arkadaşlar için 10. sınıf kazanım kavrama testleri, çalışma defteri, bak burada çok detaylar var. Tekrar testleri, 4 dörtlük konu pekiştirme testlerinde hepsini de öneriyorum arkadaşlar. Hepsinde kanalımda oynatma listeleri var. Sorulara da zaten internet sitesinden ücretsiz ulaşabiliyorsunuz biliyorsunuz. TYT içinde arkadaşlar burada gördüğünüz 9. sınıfın tüm konuları ve 10. sınıfın da hepsi de arkadaşlar oynatma listeleri vardır. Ben bu videonun açıklamalar kısmına bu oynatma listelerinin tamamının linkini koyuyorum. Hem matematik hem fizik, oradan da takip edebilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım da şu görmüş olduğunuz oynatma listelerine de kanalımdan bakabilir. Evet sevgili arkadaşlar, tabi şimdilik dahası da çoğalabilir arkadaşlar oynatma listelerinin. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi birinci soruyla başlayalım diyeceğim ama arkadaşlar ilk 3 soru gördüğünüz üzere ÖSYM soruları, bildiğiniz üzere ÖSYM sorularının arkadaşlar telif hakkı var. Telif hakkı olan soruları da çözmemiz yasal değil. Yasalara uyan düzgün bir vatandaş olduğumu her seferinde söylüyorum. Telif hakkına da saygı duyuyorum arkadaşlar. Kanalıma nasıl emek verdiğimin farkındasınız. Bunları çözüp de tehlikeye atmam kendimi. Ha, bunların cevapları nedir hocam? Biz hiç bilmiyoruz etmiyoruz diyenler için de arkadaşlar. Bakın burada testlerin cevapları var zaten. Çözmediğim soruların cevaplarına da bakabilirsiniz. Ben size 4. sorudan başlayarak yardımcı olacağım. 9 sorunun tamamı 6 tane soru çözeceğim. Evet, 4. soru şu şekilde sevgili arkadaşlar, bize şöyle sesleniyor. Derinliği sabit olan şekildeki dalga leğeninde aynı anda oluşturulan dalgalar M ortamında karşılaşıyor. Arkadaşlar burada bir kaynak var. Dalga kaynağı. Bir de burada var. Burada dalgalar üretiliyor. Dalgayı üretince bu arkadaş buraya doğru dalgalar, bu arkadaş da buraya doğru dalgalar gönderiyor. Ve M ortamında karşılaşıyorlar arkadaşlar. Şurada bir yerlerde karşılaşıyor bu arkadaşlar.
Dalgaların L ortamında karşılaşabilmesi için, yani şurada karşılaşabilmesi için höbölöp löp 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 işlemlerinden hangileri yapılabilir? Sevgili arkadaşlar, ben buradan neyi anlıyorum ilk bakışta? Burada üretilen dalgaların hızının daha fazla olduğunu anlıyorum, değil mi? Daha hızlıymış ki D, E, D, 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 D uzaklıklar daha uzun bir mesafe almış. Bu arkadaş daha kısa bir mesafe almış aynı sürede. Yani ne diyelim, VK, yok VK'de VA, VA'nın VB'den büyük olduğu kesin. Sevgili arkadaşlar, ben bu karşılaşmayı L ortamına çekebilmek için ne yapmalıyım? VA'yı düşürmeliyim. Daha yavaş gitmesini sağlamalıyım. Ya da VB'yi yükseltmeliyim. Veya diyelim, ya da değil de ikisini aynı anda da yapabilirim. Ya VA'yı düşüreceğim arkadaşlar, ya VB'yi arttıracağım, ya da bunu azaltıp bunu da arttıracağım. Okuyalım. L ortamının derinliğinin arttırılması. Şimdi sevgili arkadaşlar, L ortamının derinliğinin artması demek ne demek? Bu arkadaş geliyor. Buraya geldiğinde hızı daha da artar. Hızı daha da artarsa buluşmamız yine M ortamında, hatta şu B kaynağına daha yakın olur. Ben oysa ki buradaki hızı azaltmak istiyorum. L ortamının derinliğini artırınca VB diyelim ona da. VB artar, VL diyelim. VL artar ki istediğimiz bir durum değil arkadaşlar. Çarpıyı 7. A kaynağının frekansının artırılması sevgili arkadaşlar, evet, V eşittir lambda çarpı F. Öğretmenim buradan frekansı arttırır isem ne oluyor? A kaynağının frekansı arttığı için arkadaşlar, hocam V artabilir. Sevgili arkadaşlar, böyle bir durum olur ki zaten kötü bir durum eğer arttığını düşünürsek. Derinlikle ilgili bir değişiklikten bahsetmiyor. Derinliği değişmediği için arkadaşlar benim hızım sabit kalır. Bu arkadaş sabit kaldığında eğer bu arkadaş artıyorsa dalga boyu düşer arkadaşlar. V yine sabit kalır. Bu da yapılmaz. Demek ki 3'ü yapmam lazım. Ne demiş? K ortamının derinliğinin azaltılması. Ha, şimdi oldu. Bak VA'yı, yani buradan gelenin hızını azaltmak için arkadaşlar K ortamının derinliğini azaltır isem hızda bir yavaşlama olur. Dolayısıyla buradaki buluşma L ortamında gerçekleşebilir. 3'ü işaretlerim. Yalnızca 3 der. C'yi işaretlerim. Kafama da hastalık bulaştırmadan hop devam ederim 6 ile. Şimdi ben bu 6. soruyu daha önce bir yerden de hatırlıyorum, çözmüştüm. Orada biraz daha kötü çözmüş olabilirim. İnşallah burada çok daha güzel çözeceğim arkadaşlar. Diyor ki bir tiyatro gösterisi sırasında sahnede bulunan Ali ve Ayşe. Arkadaşlar Ali ve Ayşe sahnede. Seslerine ait genlik ve genişlik grafiği şekildeki gibidir. Ben bunu nereden hatırlıyorum sevgili arkadaşlar? Hop. Birinci adım 9. soruda da yapmıştık. Yine frekanslarını vermişti. Bakın frekansları daha büyük, daha küçük, genliği daha büyük. Buralardan yorumlar da yapmıştık. Merak eden arkadaşlarım bu soruya da bakabilir. Birinci adım hop 9. soruya. Burada da benzer yorumları yapacağız.
Şimdi Ali'nin ve Ayşe'nin sesleri bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Tiyatro salonunda A sırasında oturan Nazlı. Nazlı Hanım. Burada Nazlı Hanım oturuyor sevgili arkadaşlar. Hop, D sırasında oturan da Meryem Hanım. Burada da Meryem Hanım oturuyor arkadaşlar. Güzel. Meryem Hanım. Dırırıt, oturan Meryem Hanım ilişkileri. İşittikleri Ali ve Ayşe'nin sesleri ilgili löp löp löp. Yargılarından hangileri doğrudur? Harika. Gelin bir yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Diyor ki Nazlı Hanım, yani burada A'da oturan hanım, Ali'nin sesini daha tiz duyar. Yani diyor ki Ali'nin mi sesi daha tiz, Ayşe'nin mi sesi daha tiz? Sevgili arkadaşlar, tizlik neyle alakalıydı? Frekans ile ilgiliydi. Frekans yüksek ise daha tiz ses alıyor idik. Bakıyorum aynı süre içerisinde verilmiş grafik arkadaşlar. Genişlik aynı grafikte verildiği için frekansı Ali'nin daha yüksek olduğu için, Ali'nin sesinin daha yüksek olduğu için daha tiz bir ses veriyor diyebiliriz arkadaşlar. Netekim burada da aynı şey söylenmiş. Konu kapanmıştır. Tizlik, sesin tizliği frekansla ilgilidir. Daha önceki sorularda da konuştuk. Yükseklik de yine frekans ile ilgiliydi. Meryem Hanım, yani burada oturan hanımefendi, Ali'nin sesini buradan, bu arada unuttuk. Ali, Ayşe, Meryem ve Nazlı mıydı? Nazlı Hanımlı isimlere de selamlarımızı gönderiyoruz. Meryem Hanım'ın Ali'nin sesini daha az duymasının sebebi Ali'nin sesinin hızının küçük olmasıdır. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunun hızla bir alakası yok ki. Daha az duymasının sebebi neyle alakalı arkadaşlar? Neydi? Az duymasının sebebi gürlükle alakalı arkadaşlar. Gürlük genlikle alakalı. Genliği daha düşük olduğu için sevgili arkadaşlar, genliğimiz oradan dolayı, sebebinden dolayı hızıyla alakası yok. Hatta dikkat edin sevgili arkadaşım, burada hızımız eşittir lambda çarpı f değil mi? Evet öğretmenim. Ama F, buradaki F ile de şey olabilir. Arkadaşlar hızla alakalı değil. Daha az duymasının sebebi bununla alakalı değil sevgili arkadaşlar. Çarpıyı yer bu. Gitti. 3 numara Ayşe'nin sesi daha gür duyulur. Şimdi gürlüğe geldim arkadaşlar. Gürlük neyle alakalıydı? Genlik ile. Bakıyorum bu arkadaşların denge konumlarını çiziyorum. Denge. Bu arkadaşın denge konumu da şurası. Sakın yanılma. Genliği hangisinin yüksek ise arkadaşlar o daha gürdür. Burada dikkat ederseniz Ayşe'nin sesinin genliği daha yüksek olduğu için Ayşe'nin sesi daha gür duyulur sevgili arkadaşlar. Daha az duyulmasının sebebi uzaklık tabii ki ya. Meryem Hanım'ın Ali'nin sesini daha az duyması sebebi enerji kaybı. Burada hızıyla alakalı bir şey yok yani. Burada onu şey yapmayın, gür falan filan da değil arkadaşlar. Ne oluyor? Ses buraya gelene kadar arkadaşlar Ses kayboluyor tabii ki. 1-3 neredesin 1-3 sevgili 1-3? C şıkkındasın. Harika. Geldik 6. soruya. Bir kaynaktan çıkan sesin karşısındaki duvardan yansıyıp yankı oluşturabilmesi için sesin en az 0.1 saniye yol alması gerekir. Sesin hızının büyüklüğünün sabit ve 360 metre bölü saniye, yani saniyede 360 metre olduğun ortamda duvara doğru çığlık atan Mehmet'in kendi sesinin yankısını duyabilmesi için D uzaklığı en az kaç metre olmalıdır? Sevgili arkadaşlar, yani şu uzaklık ne kadar olsun diyor. Biz buna ne diyelim arkadaşlar? X mesafesi diyelim. Şimdi bunu bazı bölümlerde arkadaşlar belli bir uzaklıkta olması gerekir diye de bilgiler veriliyor. Bak burada da neyi göreceğim arkadaşlar? Belli bir uzaklık. Hatta saniye olarak verilmiş burada da. Bakalım o saniyeyi tutturabilecek miyiz? Sevgili arkadaşlar biz neyi biliyoruz? X eşittir V çarpı T. Öyle değil mi? Sesin ya da bir hareketlinin gidip gelmesi. Arkadaşlar burada X dediğim şey, dikkat et yalnız, ses buradan çıkıyor ve geri dönüyor. Ne kadarlık yol alıyor? 2x kadar yol alıyor. V çarpı T. Ben bunu bulmaya çalışıyorum zaten değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, evet öğretmenim. 2x eşittir. V ne kadar? 360 metre bölü saniye. Bak bunu yazıyorum ki sana da yardımcı olsun. Arkadaşlar bu da kaç? 0.1 saniye. Birimleri özellikle yazdım. Bak dikkat edersen saniyeler sadeleşiyor. 0.1 ile 360'ı çarptığımda da bu 0.1 1 bölü 10 demek zaten biliyorsun. Bak 10 ile bu 0 da gidiyor. 2x 36 olduğuna göre bir tane x ne kadar olur arkadaşlar? 36'yı 2'ye bölsem 18 metre olur. Konu da kapanmış olur. Bazı arkadaşlar burada 36 bulmuş olabilir. Burada x tek başına bir x aldığı içindir. Oysa ses gidecek ve gelecek. O yüzden 2x aldık. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. 18 metre olmalıymış demek ki. Bazı kaynaklarda bu mesafe 17 metre vesaireler de veriliyor bildiğim kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Yaklaşık bu seviyededir yani. Çözdüğüm bir soruda onu teyitlemiş oldum. Devam ettim 7 numara ile. 7 numarada diyor ki arkadaşlar, bir öğrenci şekil 1 ve 2'deki bardakların ağız kısmına yatay olarak üflediğinde çıkan seslerin farklı olduğunu algılamıştır. Gayet de farklı olur çünkü bak doluluk seviyeleri farklı. Bir miktar çay bulunuyor, çok az miktarda bulunuyor. Şekli de anlatmış bize. Öğrencinin mini deneyiyle ilgili çıkardığı bilimsel sonuç verilenden hangisi o olamaz? Sevgili arkadaşlar, özellikle buna dikkat eden arkadaşlar için bir üfleme var, bir de bardağa vurmak var arkadaşlar. Bak ben sana çalışma defterini öneriyorum. Sana gösterdim ya şurada.
10. sınıf kazanım kavramı vesaire. Bu çalışma defterini her zaman çok şiddetle öneririm arkadaşlar. Bak 9. sınıfta da işaretlemişim. Burada bunları o kadar güzel anlatıyor ki sadece bunu değil diğer konuları da. Üflemek ve vurmak arasında farkı da anlıyorsun. Sevgili arkadaşlar, şimdi üflediğimizde neler oluyor biz bunu bir anlayalım öncelikle. Ben burada üflediğimde burada titreşime geçen şuradaki havalar arkadaşlar, hava molekülleri. Şimdi bana söyle bakayım hangisinde daha çok hava molekülü var? Tabii ki burada. Hangisinde daha az varsa arkadaşlar bunun frekansı daha fazla olur. Tabii aynı şiddetle üflediğimizi kabul ediyoruz. Üflediğimde daha az hava molekülleri olduğu için daha fazla titreşiyorlar. Frekansı yüksek. Daha fazla hava molekülü olduğu için daha az titreşiyorlar arkadaşlar. Frekansım düşük oluyor. Buna göre değerlendireceğim. Tamam. Hayır, bak zaten A şıkkı o kadar hemen söylemiş ki şekil 1'de titreşen madde daha fazladır. Hangisi olamaz? Tabii ki bu olamaz arkadaşlar. Çünkü titreşen burada çay değil, burada havadır. Daha fazladır değil, daha fazla olan 2'de. Diğerleri neden doğru bir bakalım arkadaşlar. Mini deneyde bardağı üflendiğinde titreşen madde havadır. Evet doğru. Bak havadır, doğru. Şekil 1'de çıkan sesin frekansı daha fazladır. Doğru. Bu yorumu baştan yaptık. Şekil 1'de çıkan ses daha incedir. Evet, frekans yükseldikçe incelik artıyordu. Bak tiz. 5. soruda da konuştuk. Şekil 2'de çıkan sesin yüksekliği daha azdır. Evet sevgili arkadaşlar, yükseklik de yine frekans demiştik. 2'de frekans düşük olduğu için yüksekliği de daha az olur. A'yı gönül rahatlığıyla işaretledik. Geldim 8. soruya. 8. soruda şöyle seslenir arkadaşlar. Biz bunu yine birinci adım ve ikinci adımda da çözdük arkadaşlar. Depremle alakalı ve depreme özellikle tekrar burada hatırlatmak isterim arkadaşlar. Depremin sosyal boyutlarını lütfen çok iyi öğrenin. Deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası neler yapmak lazım, önlemler ne olmalı mutlaka öğrenin. Bu hayati bilgilerdir. Buradaki öğrendiğin diğer fizik bilgileri senin eğitim öğrenim hayatın, işte ne kadar kazanırsın, mesleğinle alakalıdır. Ancak deprem, çünkü ülkemiz deprem bölgesi arkadaşlar, deprem ülkesi. Bunları öğrenmen hayatidir. Nokta. Konu kapanmıştır. Kamu spotunu da inşallah iyi yapmışımdır. Evet. Önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Sağlığın olmadı mı hayatın olmadı hiçbir şey yok. Düşünsene, hiçbir şey yok yani. Hiçbir şeyin anlamı olmaz. Depremin büyüklüğü deprem sırasında boşalan enerjiyle ilgili bir değerdir. Doğrudur. Charles Richter geliştirdiği dalga genliğini temel alan Richter ölçeği adı verilen bir cetvele göre hesaplanır. Gayet güzel bir bilgi. Depremin şiddeti ise deprem bölgesindeki hasarın durumuna göre belirlenir. Arkadaşlar Richter'ler biliyorsunuz 7, 0, 8, 0, 7.4, işte 5.2 falan gibi.
Şiddetler de arkadaşlar diğer testte de söyledik. 1, 2 Roma rakamlarıyla oluşturulur arkadaşlar. 12'ye kadar gider. Roma rakamlarıyla belirtilir. En düşüğü 1, en yükseği 12'dir. Bakarsın bölgeye deprem sonrasında ne kadar hasar bırakmış. Çok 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 feci şekilde hasar olursa artık bu 12'dir dersin. Parçaya göre, yani bu parçaya göre löp löp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Okuyalım bakalım. Depremin şiddeti açığa çıkan enerjiyle ters orantılıdır. Yani değil sevgili arkadaşlar. Baya baya doğru orantılıdır. Çünkü ne kadar şiddetli bir deprem olduysa, yani daha doğrusu ne kadar büyük enerji ortaya çıkarsa o kadar çok hasar vermesi beklenir, değil mi? Aynen öyle. Yani ben bu masayı şöyle bir sallasam, değil mi? Şöyle şöyle sallasam, ne kadar büyük bir enerjiyle sallarsam o kadar büyük zarar verme şansım olur. Ters değil, doğru orantılıdır. Çarpıyı yedi bu arkadaş. 2 numara, depremin büyüklüğü Richter ile şiddet farklı kavramlardır. Evet, farklı olduğu için iki tane ayrı bak. Zaten çıkarım yaptık. Doğru orantılıdır. Her zaman öyle olmaz. Neden biliyor musun? Bak mesela 5 büyüklüğünde iki yerde ayrı deprem olur arkadaşlar. Bir yerde yıkım az olur. Diğer tarafta çok daha fazla olur. Bunun şiddeti arkadaşlar sahaya çıkarsın. Mesela 6 şiddetindedir. Bununkisi 8 şiddetindedir. Sana sonuçları daha ağır olabilir. Aynı büyüklükte olabilir. Ama karşına çıkan tablo daha kötü ya da daha zayıf olabilir. Evet, bunlar farklı kavramlardır. Deprem anında yer kabuğunda oluşan kırıklı yapıya sismik hattı denir. Arkadaşlar bunu sokağa çık, simitçiye, gazozcuya, vapurcuya kime sorarsan sor artık biliyor. Bunun adı sismik hat değil, ne? Fay hattı. Artık bunu bilmeyen yok. Sismik hat diye bir terim değil arkadaşlar. Bunun adı fay hattı olmalıydı. Bu da çarpıyı yedi bizden. O zaman yalnızca 2 diyelim. Olayı tatlıya bağlayalım. İnşallah böyle kötü şeylerimiz olmaz. Allah herkesi depremden sakınsın arkadaşlar. 9 numara der ki, ya da deprem olacaksa da depremin sonuçlarından, felaketlerinden korunsun arkadaşlar. 9 numara. Yoğunluğu sürekli değişen bir ortamda, bak yoğunluğumuz sürekli değişiyor. Sabit bir kaynaktan ses dalgası üretiliyor. Bu ses dalgası başka bir noktaya iletene kadar sesin frekans, şiddet, hız niceliklerden hangileri değişir? Güzel. Arkadaşlar öncelikle benim dikkat ettiğim şu oldu. Sabit bir kaynak, frekans kaynağa bağlıydı. Kaynakta herhangi bir değişiklik yok ise frekansta herhangi bir değişiklik olmaz değil mi arkadaşlar? Konu kapandı. Şiddet. Arkadaşlar şiddetim zaten yol aldıkça da enerjiyle alakalı. Enerjisi düşeceği için zaten ortam yoğunluğu değişse de değişmese de bu arkadaşın zaten şiddeti mutlaka değişecekti. Ha bir de yoğunluk da sürekli değişmiş, artsın azalsın fark etmez. Şiddeti Değişir arkadaşlar. Hızı zaten değişir arkadaşlar. Çünkü yoğunluğum sürekli değişiyor. Yoğunluğum değiştiği için artar ya da azalır, hangisi olursa olsun değişiyor sonuç itibariyle. Hızım da değişir. Bu durumda 2 ve 3'ü işaretler, testi de nihayetlendiririm. Arkadaşlar testi nihayetlendirirken tekrar hatırlatıyorum. Bu 9. sınıfta görmüş olduğunuz tüm bu testlerin oynatma listeleri, matematik, fizik. Aynı zamanda 10. sınıfla ilgili bu testlerin de tamamının oynatma listeleri yine matematik, fizik kanalında mevcuttur. Videonun açıklamalar kısmında hepsinin de linki var. Diğer oynatma listeleri için de arkadaşlar kanalımın oynatma listeleri sekmesinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.